İstenen uzunlukta zincir çekiyoruz. Tığıma ipliği doladım. İlk gelen zincire batış yaptım. Tığıma ipliği doladım. İkinci zincire batış yaptım. Tığıma ipliği doladım. Üçüncü zincire batış yaptım. Tığımda şu an 7 tane iplik olmuş oluyor. Hepsini birden geçirmiş oluyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi tekrardan üçüncü en son battığım zincire tekrar batış yapıyorum. İkinci zincire tığımı dolayıp ikinci zincire batış yapıyorum. Tığımı dolayıp üçüncü zincire batış yapıyorum. Ve tekrar hepsini içinden geçirip bir zincir çekiyorum. Tekrar yapalım. Tığıma bir iplik aldım. Üçüncü zincire en son batış yaptığım zincire batış yapıyorum. Tığımda 3 tane oldu. Tekrar doladım. Tekrar doladım ve üçüncü zincire batış yaptım. Ve tığımda 7 tane iplik oluştu ve hepsini birden geçirdim ve bir zincir çekiyorum. Tekrardan yapalım. Bir zincir ve ikinci zincire batış yaptım, tığıma doluyorum ve üçüncü zincire batış yaptım, tığıma dolayıp şimdi tekrardan 7 tane iplik olmuş oluyor tığımın içinde. Hepsini geçirdim ve sonuncu sıraya geldik. Bir zincir çekiyorum. Tekrardan en son battığım zincire battım. İkinci zincire ilmek alıp batıyorum. Tığıma doluyorum ilmeğimi. Şimdi üçüncü zincire batış yaptım ve hepsini birden çekiyorum. Bu sırayı bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, bu sırayı tamamladık. Bir zincir çektik. Arka noktalarda gösterdiğim noktalara bakın arkadaşlar. Zincirin kanat noktasının altına sık iğne yapıyoruz. Batış noktalarımız bu şekildir arkadaşlar. Bu sırayı sık iğne olarak tamamlıyoruz. Neden kağıt iplikte yaptım? Kağıt iplikte bu örnek gerçekten çok güzel duruyor. Plaj çantalarında, yazlık çantalarda kullanabileceğiniz, kağıt iplikte kullanabileceğiniz ve kağıt ipliğe yakışan bir model. Şimdi bu noktayı da son noktayı bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Başlangıç noktamızı bu şekilde bitirdik. Örgümü tersine çevirdim ve bir zincir çektim. Tığıma ipliği doladım. İlk gelen noktaya batış yaptım. Tığıma ipliği doladım. İkinci noktaya batış yaptım. Tığıma ipliği doluyorum. Üçüncü noktaya batış yapıyorum.
Ve tığıma ipliği doluyorum. Bununla birlikte 7 tane iplik oluştu. Tığımın içinden hepsini geçiriyorum. Şimdi tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Tığıma ipliği doluyorum. En son batış yaptığım noktaya batış yapıyorum. Tekrardan tığıma ipliği doluyorum. İkinci noktaya batış yapıyorum. Tekrar ipliğe doluyorum ve tekrar en son doladığımda o en son doladığım ipliği bütün ilmeklerin içinden geçirip bir zincir yapıyorum. Tekrardan aynısını yapıyoruz. En son batış yaptığım noktaya batış yapıyorum ve diğer noktalara batış yapıyorum. Tığımda 7 tane oluyor. Hepsini birden çekip ve bir zincir çekiyorum. Bu şekilde örgümüzü ilerletiyoruz. Bu sıranın son örnek modelindeyim ve bir nokta kaldı. Boşluk noktası. Oraya ikili trabzan örüp bu sırayı bitiriyorum. Arkaya dönüyorum ve arkada bir zincir çekip ilk gelen noktaya bir sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnemi ikinci noktaya, bu sırayı arka tarafı sık iğne örerek bitiriyoruz. Ön tarafı da örneğimizi örerek bitiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde örgümüzü ilerletiyoruz. Kesinlikle çok kolay ve çok güzel bir örnek. Çantalara çok yakışan bir model, severek örüp kullanacağınızı düşünüyorum. Abone olmayı unutmayın. Bol bol örgüler, sağlık dolu günler diliyorum.